Bindik tamam mı? Arabanın arka, arka koltuğa bindi birisi, gırtlağımı sıkar geriye böyle başladılar vurma. Birisi de şeyden ne sen bize nasıl hareket çekersin? Ben yani hiç tanımam, hiç görmem yani.
Normal müşteri olarak bindiler, seni darp etmeye çalıştılar.
Ya onlar beni darp etmek için demek ki çağırmışlar direkt.
Evet. Para falan istediler mi?
Yok, hiçbir şey istemedi. Öyle, öyle bir konu yok yani.
Ama bayağı bir darp etmişler ya, her yeri kan var.
Abi öldürmeye kastettiler be. Öldürmeye kastettiler.
Sokak ortasında. Ayıp olmuyor.
Ya öldürmeye kastettiler ya. Gırtlağım ben vurdum. Ben o vaziyette vurdum onlara.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya.
He.
Yazıklar olsun ya. Güpe gündüz böyle olur mu ya?